Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine oran orantının beşinci testiyle devam ediyoruz. Aşağıda kenar uzunlukları verilen çubuklar her birinin uzunluğu tam sayı olacak şekilde iki parçaya ayrılacaktır. Değil mi? Buna göre aşağıdakilerden hangisinde parçalama işlemi sonucunda küçük parçanın uzunluğunun büyük parçanın uzunluğuna oranı sıfır virgül sekiz olabilir? Bu arkadaşlar sekiz bölü on demektir. Sadeleştirdiğim zaman dört bölü beş olacak. İki parçaya ayıracağım ben. Küçük örnek gösterecek olursak şöyle. Ee, küçük parçanın uzunluğu dört K iken büyük parçanın uzunluğu arkadaşlar ne olacak? beş K olacak. E ben bunları topladığım zaman dokuz K olacak. yüz on dört dokuzun katı mı? Değil. O yüzden A şıkkı olamaz. yüz yirmi de dokuzun katı değil. yüz kırk dört dokuzun katıdır arkadaşlar. yüz elli dokuzun katı değil ve yüz yetmiş beş de dokuzun katı değil. Bundan dolayı doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci soruya. Bir hastanede hastalara verilen reçetelerdeki ilaç sayıları reçetelerin üzerindeki çarpı işaret adetleriyle ters orantılıdır. O zaman ilaç sayılarıyla e, çarpı işareti ne olacak arkadaşlar? Çarpma durumunda olacak. Niye? Ters orantılı. E, birinci hastada bakın arkadaşlar üç tane çarpı işareti var. iki tane çarpı işareti var. Burada yok. Burada altı tane var. Burada da bir tane var. Değil mi? Devam edelim. Doktor Burak Bey reçete kağıdındaki ilaç sayılarını sisteme girerken üçüncü hastaya dair sayıları girmeyi unutmuştur. Evet, burayı unutmuş. Üçüncü hasta eczaneye gittiğinde kendi kağıdındaki ilaç sayısının tüm hastaların ilaç sayılarından oluşan bir dairesel grafikte yüz yirmi dereceye karşılık geldiğini öğrenmiştir. Yani kendi e, açısı neymiş arkadaşlar? yüz yirmi derece, değil mi? O zaman <clears throat> diğer dördünün toplamı ne olacak? iki yüz kırk derece olması lazım. üç yüz altmıştan çıkardığım zaman. Üçüncü hastanın kağıdında kaç adet çarpı işareti vardır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi e, ne ile ne çarpım durumunda olacaktı? Bakın ilaç sayılarıyla çarpı işareti. Şimdi birinci hastada A tane ilaç olsun. A tane. Bunda B tane olsun arkadaşlar. <clears throat> Bunda C tane olsun. Bunda D tane. Bunda da E tane olmuş olsun arkadaşlar. Şimdi bununla A ile bu çarpı işareti, üç tane çarpı işareti ne olacak arkadaşlar? Ters orantı şeklinde olacak. Yani çarpım durumunda olacak. O zaman üç ile A'yı çarpacağım. Eşittir iki çarpı B. Ee, <clears throat> bundan kaç tane vardı? C tane var ama X tane de çarpı olsun arkadaşlar. X tane de çarpı olmuş olsun. Tamam mı? Eşittir. Ee, altı tane altı çarpı D eşittir. E çarpı bundan da kaç tane? bir çarpı E diyeceğiz. Değil mi? bir çarpı E. Bir tane çarpma var.
Bu da arkadaşlar ne olsun? Toplamda e, orantı sabitimiz K, K olmasın da şöyle diyelim. üç, iki, altı, bir falan var ya arkadaşlar. Biz bunların e, en küçük ortak katları ne? altı. O yüzden altı K'yı eşitleyelim. E, haliyle A dediğim buradan üç K olur. E, B dediğim arkadaşlar ne olacak? iki K olacak. E, C <clears throat> burada C dediğimizde arkadaşlar ne olacak? altı K bölü X olacak. Değil mi? Evet. E, D dediğimizde K olacak. E dediğimizde arkadaşlar altı K olmuş olacak. Anlaştık. Şimdi e, neyi bulacağız arkadaşlar? Bakın biz. Bakın. Şimdi neyi biliyorum? Şu C hariç, bakın C hariç diğer dördünün toplamı, diğer dördünün toplamı arkadaşlar iki yüz kırk derece olmayacak mıydı? Evet. O zaman toplayıp iki yüz kırk dereceye eşitleyelim. üç K, iki K daha beş K, altı K, altı daha on iki K. on iki K eşittir iki yüz kırk derece. O zaman K dediğimizde arkadaşlar ne olacak? Ee, yirmi derece e, olmuş olacak. Değil mi arkadaşlar? E, biz neyi arıyoruz? Üçüncü hastanın kağıdında kaç adet çarpı işareti vardır? Yani ben burada aslında neyi arıyorum? X arıyorum. Değil mi? X arıyorum. Evet. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? X'i bulmuş olacağız. Zaten her şeyi bulduk. Gerisi kolay. E şu altı K bölü X dediğimiz sadece kendisi yüz yirmi derece değil miydi? Evet. E ben K'yı da yirmi buldum. O zaman C, <clears throat> C eşittir. Hatta şöyle diyelim. K yerine yirmi yazarsam altı çarpı yirmi bölü X eşittir. Buradan yüz yirmi. altı kere yirmi zaten yüz yirmi yapar. Bunlar gider. X dediğimizde bir olur arkadaşlar. Ben de zaten X arıyordum değil mi? O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Bence buna bir yıldız atabiliriz. Gelelim üçüncü soruya. Tabloda bir kuru yemiş dükkandaki kaju, çiğdem ve fındık ürünlerinin bir kilo maliyet fiyatları verilmiştir diyor. Tamam. Satıcı bu üç üründen oluşan ve yüz gramın maliyeti dört buçuk T L olan bir karışım oluşturuyor. Bu karışıma kajudan üç nokta iki kilo, çiğdemden bir buçuk kilo aldığına göre fındıktan kaç kilo almalıdır? O zaman şimdi arkadaşlar üç virgül iki kilo alacaksa kajudan ne kadar para ödeyecek? üç virgül iki çarpı altmış T L ödeyecek. Artı karışımı yapacak ki devam ediyoruz daha. Çiğdemden de bir buçuk kilo alacak. O zaman bir buçuk çarpı bunun kilogram fiyatı da yirmi dört olduğu için yirmi dört ile çarptım. Artı fındıktan da x kilo almış olsun. X kilo almış olsun. X ile de neyi çarpacağım? otuzu çarpacağım.
Bölü e, toplamda kaç kilo aldıysa ona, ona bölelim arkadaşlar. Buradan üç virgül iki, üç virgül iki artı bir buçuk artı fındıktan da x kilo alsın. Peki ben bu haliyle neyi buldum? Ortalama, bakın şu pay kısmı nedir arkadaşlar? E, toplam fiyat. Değil mi? Toplam fiyat. E, payda kısmı da kilogram fiyatı. E, ben bunu bu oranladığım zaman ne olacak arkadaşlar? Ortalama fiyatı bulacağım aslında. Ortalama fiyatı bulacağım. E zaten bununla peki şu bilgiyi nasıl bağdaştıracağım? E şimdi ben ortalama fiyatı buldum ya. Bakın şimdi bu üç üründen oluşan yüz gram bu karışım demek değil mi? Evet. Ama e, şimdi şuna dikkat edelim. Biz burada arkadaşlar bakın üç virgül iki, bir buçuk bunlar kilogramdı değil mi? X dediğimde burada kilogramdı. Burada yüz gram vermiş. O zaman bunu da kilograma çevireyim. E, kilograma çevirirsem arkadaşlar bin gramı ne yapar? kırk beş lira yapar. bin gram kırk beş T L. E bu da zaten bir kilo demektir. Demek ki bir kilosu arkadaşlar kırk beş. E bu da zaten ortalama değil mi? Ortalama fiyat değil mi? Niye? E şimdi üçünden karışımı zaten yani. Evet. O zaman bu kırk beşe eşit olmalı arkadaşlar. Bakın bağdaşımı nasıl kurduk, değil mi? E buradan içler dışlar çarpımı yaparsak e, üç virgül iki ile hatta şu sıfır bu virgülü kurtarsa otuz iki ile altıyı çarparsak ne yapar? yüz doksan iki mi yapar? Evet. E, on beş ile yirmi dördü çarparsam ne yapar? yirmi dört e, otuz altı yapar. Evet, artı otuz x eşittir. Burası da dört virgül yedi artı x olacak. dört virgül yedi artı x ile de ne yapacağım? kırk beş çarpacağım. kırk beş çarpı dört virgül yedi artı x olmuş olacak. Buradan iki yüz yirmi sekiz artı otuz x eşittir. kırk beş ile otuz yedi, kırk beş ile dört virgül yediyi çarparsak şu kenarda çarpalım. Şöyle otuz beş, yirmi sekiz, otuz bir mi geliyor? yirmi, on altı, on sekiz, beş, bir. Evet. Ee, <clears throat> ne geldi arkadaşlar? iki yüz on bir buçuk mu geldi? iki yüz on bir buçuk işlem hatası yapmadıysak artı kırk beş x. Buradan da on beş x eşittir. Öbür tarafa attığım zaman on yedi buçuk mu geliyor? Her tarafı beşe bölersem beşe bölersem ne gelecek? üç gelecek. Buradan da arkadaşlar bunu da beşe bölersek ne gelecek? Bir işlem hatası yaptık mı burada? Bir işlem hatası yaptık değil mi? Burası yüz yetmiş beş, on yedi buçuk sanki yanlış oldu. <clears throat> Bundan bunu çık, iki yüz yirmi sekizden iki yüz on bir buçuğu çıkarsa on altı buçuk yapar değil mi? Evet. E, beşe sadeleştirsem ne olacak? Arkadaşlar üç virgül üç mü yapar? Evet. üç virgül üç yapar. Yani buradan üç x eşittir üç virgül üç ise x de bir virgül bir yapar. Doğru cevabımız da ne oluyor? B şıkkı olmuş oluyor. Evet. Geldik dörde.
üç yüz altmış T L para üç kişi arasında ardışık üç tam sayı ile orantılı. Bak, orantılıdan kasıt doğru orantı değil mi? Her kişinin alacağı miktarda T L cinsinden tam sayı olacak şekilde paylaştırılıyor. E şimdi arkadaşlar üç kişi biz ne desek mesela X, Y ve Z kişi demiş olsak. Ee, örnek veriyorum üç tam ardışık üç tam sayıya üç, dört ve beş olsa bu ardışık tam sayılar. Biz ne, ne yapıyorduk burada? X bölü üç, Y bölü dört, Z bölü beş, bir de orantı sabiti diyorduk arkadaşlar. X üç K, Y dört K, Z de beş K diyorduk. Değil mi? Bu şekilde yaptık. E o zaman o zaman arkadaşlar burada şunu yapalım. Bu üç, dört, beş değil de bu ardışık sayıları bilmiyorum ya ben. A desem, A artı bir desem, buna da A artı iki demiş olsam. O zaman X dediğim ne olacak? A çarpı K. Y dediğimde A artı bir çarpı K. Z dediğimde A artı iki çarpı K olacak. Bunların üçünü topladığım zaman ben <clears throat> bana neyi vermesi lazım? Toplam parayı vermesi lazım. E toplayalım. A çarpı K artı A artı bir çarpı K artı A artı iki çarpı K eşittir üç yüz altmış. E K ortak parantezine alacak olursam A, A artı bir artı A artı iki eşittir üç yüz altmış. Buradan bunları topladığım zaman üç A artı üç yapacak. K'yı yalnız bırakacak olursam üç yüz altmış bölü üç parantezinde A artı bir yapalım. Sadeleştirmelerimi yaptığım zaman yüz yirmi bölü A artı bir gelecek. E sonuçta bunlar tam sayı çıkmayacak mı? Evet, tam sayı çıkacak. Haliyle bu A artı birin ne olması lazım? yüz yirminin bölenleri olması lazım. yüz yirminin bölenlerini bulmak için de bunu asal çarpanlarına ayırırım. ikinin küpü çarpı üç çarpı beş olarak, değil mi? Pozitif bölen sayısını bulacak olursam arkadaşlar ne olacak burada? Ee, üstlerini birer artırıp da çarpıyorduk değil mi? üçü bir artırdım, biri <clears throat> bir artırdım. Toplamda ne olacak? on altı tane neyi buldum ben? Pozitif bölen sayısını bulmuş oldum. Tabii e, bunun içerisinde arkadaşlar şu paydanın bir olma durumu da var değil mi? Çünkü A artı bir dediğim ne olacak? E, bir olabilir. E, e, bu şekilde olursa arkadaşlar A'nın sıfır olması lazım. E, peki burada e, bakın A'nın sıfır olma durumu söz konusu mu? Bakın payda da olduğundan dolayı o zaman ne yapacağım? Ben bir taneyi çıkarmam lazım. Böylece arkadaşlar e, on beş olarak buluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence bu da güzel soru. Çünkü D şıkkına gitme ihtimali de var burada. Tamam. Ee, gelelim beşinci sorumuza. A ile B pozitif tam sayı ve B büyüktür A'dır. Yukarıda verilen düzenekte aynı satırda bulunan sarı dairelerin aynı satırda sarı dairelerin e, üzerinde yazılı sayıların aritmetik ortalaması mavi dairelere yazılmıştır. Yani o zaman A ile B'nin aritmetik ortalaması beşmiş. A artı B bölü iki eşittir beş ise A artı B'nin ne olması lazım? <clears throat> on olması lazım. Yine benzer şekilde arkadaşlar ne olacak? B artı on sekiz B artı on sekiz bölü iki Y ise B artı on sekizin de iki Y olduğunu buradan söyleyebiliriz. Devam edelim. Aynı şekilde aynı sütunda bulunan, yani şunlar, sarı dairelerin üzerinde yazılı sayıların geometrik ortalaması ise pembe dairelere yazılmıştır. Yani A ile B'nin geometrik ortalaması nedir? A ile B'yi çarparım. İki sayı olduğundan dolayı karekökünü alırım. Bu neymiş? dörtmüş. O zaman A çarpı B burada on altı olur. Evet. Benzer şekilde B ile B çarpı on sekizin de karekökünü alırsam X gelecekmiş. Buradan da B çarpı on sekizin X kare olduğunu söyleyebilirim. Elimde şimdi A artı B on var. Bakın A artı B on var. Ve e, B artı on sekiz eşittir ikiye. Bunları da alt alta yazalım. E, buradan gözle görmesi zor değil. Bakın arkadaşlar, A'ya ben iki veya B'ye iki, A'ya iki, B'ye sekiz veya tam tersi diyecek olursam bakın iki ikisini de tutturuyor. O zaman A'ya iki, B'ye de sekiz diyelim. Tam tersi de olabilir yani tabi. Bilmiyorum. Şuradan da teyit edelim arkadaşlar. Ben B'ye sekiz dersem bu sefer ne olacak arkadaşlar burası? yüz kırk dört mü olacak? E, X de on iki olacak. Değil mi? X on iki olmuş olacak. B'ye sekiz dedim. <clears throat> B'ye sekiz dedim. on sekiz, sekiz daha yirmi altı. yirmi altı eşittir ikiye ise Y de eşittir buradan on üç olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Tamam mı? X ile Y'yi topladığım zaman da ne gelecek? yirmi beş gelecek. Doğru cevabımız D şıkkı. Peki şöyle olsa olur muydu arkadaşlar? Tam tersini alsak acaba sonuçta bir değişiklik olur mu? B eşittir iki, A eşittir sekiz, sekiz <clears throat> demiş olsak şurası zaten tutar. Burada bir sıkıntı yok. Burada B'ye iki dediğim zaman ne olacaktı? iki çar, e, iki çarpı on sekizden otuz altı, X buradan altı olurdu. Evet. E buradan da B'ye iki dediğim zaman on sekiz iki daha e, ne olacaktı arkadaşlar? yirmi olacaktı. ikiye yirmi ise Y de buradan on olarak bulunacaktı. Ve X artı Y toplamı da ne olacaktı? on altı olacaktı. Peki e, iki, ikisi de var. on altı da var. yirmi beş de var. Hangisi olacak? Nasıl seçeceğiz? Şimdi burada B büyüktür A diyor ya. Herhalde olay burada kopacak. Değil mi? B büyüktür A diyor. O yüzden e, bu şekilde alamam arkadaşlar. Evet. Gelelim altıncı soruya. Tabloda Alper'in elindeki mavi, e, sarı ve kırmızı renk boya miktarları verilmiştir diyor. Mavi bölü sarı iki bölü üç oranında yapılan karışımda elde edilen rengin fıstık yeşili. Evet, maviyi sarıya oranladığım zaman fıstık yeşili, sarıyı kırmızıya oranladığım zaman da arkadaşlar bahar moru olduğu biliniyormuş. Alper ilk olarak mavi rengin tamamı ile mavi renginin tamamı ile fıstık yeşili. Yani mavinin tamamını kullanacağım. E, mavide toplam ne kadar var arkadaşlar?
Toplam seksen kilo. E o zaman sekseni kullanacaksam bunun kırk ile çarpmam lazım. O zaman paydayı da kırk ile çarpacağım. Sarı ne oldu? Sarı da yüz yirmi olmuş oldu değil mi? Mavi seksen kullandım. Sarıdan da yüz yirmi kullanmış oldum. <clears throat> Tamam. Şuraya kadar hallettik. Ardından kalan sarı rengin. E şimdi e, sarı rengimiz bizim toplam yüz seksen değil miydi? Evet. Ben ne kadarını kullandım? yüz yirmisini kullandım. O zaman geriye ne kadar kaldı? altmış kaldı. altmış kaldı arkadaşlar. Tamam. Kalan sarı rengin yani altmışın tamamı ile bahar moru. E altmışın tamamının olması, altmış olması için bunun yirmi olması lazım. Bunu yirmi ile çarpmam lazım. O zaman paydayı da yirmi ile çarpacağım. E paydayı da yirmi ile çarptığım zaman kırmızıdan demek ki ne kadar kullanıyorum ben? seksen kilo kullandım. Peki benden ne istiyor? Kaç kilo kırmızı renk artmıştır? E toplamda kırmızıdan yüz kilom vardı zaten. seksenini kullandıysam yirmi kilo da artmış oluyor. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik yediye. Cep telefonlarındaki Wi-Fi ağındaki çekim gücü yukarıdaki şekilde verilen beş farklı seviyede olabilmektedir. Telefonun indirme hızı çekim seviyesiyle orantılıdır. Yani doğru orantılıdır diyor. Evet. Ee, bakalım. Devam edelim. Çekim gücünün üçüncü seviyede olduğu ortamda, yani şuradayız. Telefon yirmi dört gigabaytlık bir dosyayı on iki dakikada indirebildiğine göre çekim gücünün dördüncü seviyede olduğu bir ortamda aynı telefon on altı gigabaytlık bir dosyayı kaç dakikada indirebilir? Hemen okur okumaz şunu anlamışızdır herhalde. Bu şununla ilgili bir soru. Çokça da yaptık aslında. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci işle ilgili olanların çarpımı, ikinci işle değil mi? İlgili olanların çarpımı. Şimdi buradaki işler ne? Şimdi işler bizim işimiz yirmi dört gigabaytlık dosyayı indirmek, değil mi? O zaman <clears throat> ne yapalım arkadaşlar? Şunu şöyle biraz küçülteyim, kenara koyayım. Evet. Birinci işimiz bizim yirmi dört gigabaytı indirmek. İkinci işimiz ne? İkinci işimiz de on altı gigabaytı indirmek. Şimdi birinci işle ilgili olanların çarpımı ne? Ee, şöyle arkadaşlar. Üçüncü seviye ya. üç ile on ikiyi ne yapacağız? Çarpacağız, değil mi? üç çarpı on iki. İkinci işle ilgili olanların çarpımı ne? Dördüncü seviyede olduğundan dolayı dört ile çarpacağım. Kaç dakikada indirir? Diyelim ki t dakikada indirsin arkadaşlar. Bunu çözeceğiz. Evet. Buradan sekizde sadeleştirirsem üçe iki olacak. Bakın bu üçler birbirini, e, götürür. Bu ikiler birbirini götürür. iki ile de on ikiyi sadeleştirirsem ne gelecek? altı, <clears throat> e, altı mı geliyor arkadaşlar? Bir işlem hatası falan yaptık mı burada?
Yapmadık herhalde değil mi? Buradan T'yi de eşittir altı bulmuş oluyoruz. Burada dört demişiz ama yanlış mı işaretledik acaba? Bu kaçıncı soru? Yedinci soru B olması lazım. Evet, yedi B. Biz yanlış işaretlemişiz burada. Evet. Değil mi? Olayın mantığını anladıktan sonra gerisi çok da önemli değil. Devam edelim. Sekizinci sorumuzla. A, B ve C sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere bu eşitliği sağlandığına göre bilgilerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi böyle bir karmaşık ifade gördüğümüz zaman arkadaşlar hemen aklımıza böyle bir, bir toplamak gelsin. Neyi toplayacağım? Payları aynı toplayacağım. Paydaları ayrı toplayacağım arkadaşlar. Bu orantı sabitimizi veriyordu değil mi? Orantı sabitimizi değiştirmiyordu daha doğrusu. O zaman toplayacak olursak arkadaşlar ne olacak? A artı B artı bakın C olur pay kısmı. Payda kısmı da iki A burada, bir A da burada, üç A. iki B burada, bir B de burada, iki B, üç B, iki C burada, bir C de burada, üç C. Yani A'lardan, B'lerden, C'lerden de üçer tane var. üç ortak parantezine alırsam bu ifade gelir. Bakın A artı B artı C'ler birbirini götürürse orantı sabitimizde ne oluyor? bir bölü üç olmuş oluyor. Şimdi bakalım birinci öncül doğru mu? A eşittir C. E şimdi A ve C'ye bağlı ifade bu olduğu için e, bu orantı sabitimize eşittir. A bölü iki A artı C eşittir bir bölü üç diyelim. üç A eşittir iki A artı C. Buradan da A eşittir C ifadesi gelmiş oluyor. Demek ki birinci öncülümüz doğru. ikiye bakalım arkadaşlar. B ve C. E, B ve C'den oluşan ifade bu arkadaşlar. O yüzden bunu seçelim. Ee, <clears throat> şöyle diyelim. B eksi C bölü iki C artı B ifadesi bir bölü üçe eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç B eksi üç C eşittir iki C artı B. iki B eşittir beş C gelecek. Buradan B eşittir beş K, C eşittir iki K gelecek değil mi? B büyüktür C'dir diyor. Ee, her zaman mümkün olabilir mi? Eğer K pozitifse mümkün olabilir. Ama K pozitif olmak zorunda mı? Zorunda mı? Bakalım şimdi buradaki öncüller bizim için çok önemli. Burada bize gerçel sayı demiş arkadaşlar. Pozitif falan dememiş. Değil mi? O yüzden negatifler de olur. E ben K'ya e, mesela eksi bir dediğimi varsayarsanız eksi beş olur B. C de eksi iki olur. O zaman bu eşitlik her zaman sağlanmaz. Gelelim üçüncü öncüle. A artı C büyüktür B diyor. Bunu kullanalım bu sefer de. iki C bölü iki B artı A ifadesi gelmiş oldu. Bu da bir bölü üç gelecek. İçler dışlar çarpımı yaparsam burada altı C eşittir iki B artı ne gelecek arkadaşlar? Ee, A gelmiş olacak. Değil mi? Evet. Şimdi <clears throat> buradan bakalım. C yerine ben burada iki K, B yerine de beş K yazacak olursam Ne gelir? on iki K eşittir on K artı A geldi. A da buradan ne geliyor? iki K ifadesi gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi A ifadesi iki K değil mi? Evet. C ifadesi de neydi? beş K'ydı. Bu arkadaşlar büyük mü B'den? B dediğimiz neydi? beş K'dı. E böyle bir ifade de söz konusu değil. Değil mi arkadaşlar? Böyle bir eşitsizlik yani söz konusu değil. Yani olabilir de olmayabilir de. Çünkü K e, pozitifse bu eşitsizlik zaten doğru olmaz. Ancak K'nın negatif olduğu durumda bu eşitsizlik doğru olur. Biz burada zaten K'nın pozitif mi negatif mi olduğunu bilmediğimiz için o yüzden kesinlikle doğru diyemiyoruz. Tamam. Geldik dokuza. Bir ilçede yapılacak olan belediye başkanlığı seçimlerine A, B ve C partileri katılacaktır diyor. Bir anket şirketi seçim öncesi partilerin alabileceği oy oranlarını tahmin etmek için anket yapmış ve tabloda verilen sonuçları elde etmiştir diyor. Tamam. E bunları yüzdeleri topladığım zaman yirmi sekiz, yirmi bir daha kırk dokuz, on altı daha altmış beş. Geriye de ne kalacak? Yüzde otuz beş kalmış olacak. Ankete katılan iki bin dört yüz kararsız seçmenin iki bin dört yüz kararsız seçmenin oylarını A, B ve C partilerine anketteki oy yüzdeleriyle orantılı paylaştıran, doğru orantı yani, şirketin tahminine göre kararsız, kararsız seçmenlerin kaç tanesi C partisine oy verebilir? E şimdi arkadaşlar bunları bakın yirmi sekiz, yirmi bir ve otuz beş. Bunların yüzdeleriyle e, orantılı paylaştıracağız ya. Biz büyük sayılarla uğraşmamak için bakın hepsi yedi ile sadeleşiyor. yedi ile sadeleştirirsem dört. yedi ile sadeleştirirsem üç. Bu da ne olacak? beş olacak. dört, üç ve beş ile orantılı paylaştırılacak. Yani dört K, üç K ve beş K şeklinde ne olacak? Paylaştırılacak. E bunlar toplam arkadaşlar. Ben bu iki bin dört yüz oy bunlara paylaştırmayacağım. Evet. Yani iki bin dört yüz eşittir o zaman dört K, üç K daha yedi K, beş K daha on iki K olacak. <clears throat> K da buradan iki yüz mü gelmiş olacak? Evet. C partisine kaç tanesi C partisine oy verebilir? E arkadaşlar bu beş K'ydı. O zaman beş çarpı iki yüzden de ne gelecek? bin gelmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik onuncu ve son sorumuza. Şekildeki sistemde B ve D dişli çarkları ile A ve C e, dişli çarkları birer zincir ile birbirine bağlı şekilde dönmektedir diyor. Tamam. Sistemdeki A ve B dişli çarklarının merkezleri aynı. A ve B. Bakın zaten burada görüyoruz. A'nın ve B'ninki aynı. Evet, değil mi? Evet, şöyle. <clears throat> Merkezleri aynı arkadaşlar. Şunlar.
Ne diyor? Ve birbiriyle çakışıktır diyor. Görüyoruz zaten bakın bu şekilde. Dişli çarklardan A'da yetmiş beş, B'de yüz otuz beş, C'de yüz yirmi ve D'de otuz diş vardır diyor. Hemen unutmamak için yapalım. Şurada yetmiş beş diyor. B'de yüz otuz beş, C'de yüz yirmi, D'de de otuz tane diş varmış arkadaşlar. A dişlisi iki yüz on altı devir yaptığında diyor. Şimdi A iki yüz on altı devir. Şimdi şuna bir kere bir karar vermemiz lazım. Daha önce de buna benzer bir örnek yapmıştık. Biraz daha kolayıydı, değil mi? Şimdi devir sayısıyla <clears throat> dişli sayısı, devirle dişli sayısı nasıl? E, doğru orantı mı, ters orantı mı? E şimdi arkadaşlar bakın dişli sayısı azsa o zaman fazla devir yapıyor, değil mi? E, o zaman bu ne anlama geliyor? Biri artarken diğeri azalıyorsa arkadaşlar bu ters orantıdır. E, ters orantıda biz ne yapacağız? Devir sayısıyla dişli sayısını ne yapmamız? Çarpmamız lazım. Evet. E, o zaman şimdi e, devir sayısı, A'nın devir sayısı neydi? iki yüz on altı. Burada diş sayısı da e, yetmiş beş. O zaman iki yüz on altı ile iki yüz on altı ile ne yapmam lazım benim? yetmiş beşi çarpmam lazım. Ters orantı olduğundan dolayı arkadaşlar. E şimdi dikkat ederseniz A ile C birbirine bağlı değil mi? Bakın A ile C birbirine bağlı. E o zaman arkadaşlar ben buradan hemen C'yi e, bulayım. C'nin dişli sayısı yüz yirmi değil miydi? Bakın yüz yirmi idi. O da kaç tane devir yapsın bilmiyorum. Soru işareti olsun arkadaşlar. E buradan da ne yapalım? Sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Sadeleştirmeleri yapacak olursam on beş ile sadeleştirirsem sekiz, on beş ile sadeleştirirsem beş olacak. Ee, iki yüz on altı ile sekizi <clears throat> sadeleştirdiğim zaman ne olacak? yirmi yedi mi geliyor? Hı? iki yüz on altıyı şurada sekize bölsek on altı, elli altı, yirmi yedi geliyor değil mi? Evet. O zaman soru işareti eşittir yüz otuz beş olmuş oluyor. Değil mi? Tamam. Yani ben şimdi neyi buldum? C'ninkini buldum. Birden B, C, D'ninkini istiyor ya, şöyle bir tablo şeklinde yapalım. C'ninkini yüz otuz beş bulduk. Tamam. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Burada peki e, bizim B'ninkini bulmamıza gerek var mı? Şu B'ninkini bulmamıza gerek var mı? Şimdi ikisi e, A ve B çakışık ya. E, o zaman A iki yüz on altı devir yaptıysa e, zaten otomatikman B de iki yüz on altı devir yapacak. O zaman bunun devir sayısını da ne yapalım? iki yüz on altı olarak yazalım. E, D'ninkini bulalım arkadaşlar. D'ninki bakın D ile de <clears throat> şöyle B'yi ne yapalım arkadaşlar? Yapalım. Orantı. E, ters orantıyı yapalım. Şimdi B'de kaç diş vardı? yüz otuz beş diş vardı. Kaç devir yapıyordu arkadaşlar? iki yüz on altı devir. Şimdi B'ye, D'ye bakacak olursam da otuz tane diş var. Kaç devir yapacak bilmiyorum. Buradan arkadaşlar soru işaretini ne yapalım? Bulmaya çalışalım. on beş ile sadeleştirecek olursam ben iki olur. on beş ile sadeleştirecek olursam dokuz olur. Bununla, bunu sadeleştirecek olursam, e, ne olacak? yüz sekiz olacak. yüz sekiz ile de yüz sekiz ile de dokuzu çarparsam arkadaşlar ne olacak? bin seksenden yüz sekizi çıkarmam lazım. ondan sekiz çıkarsa iki, yedi, dokuz yüz yetmiş iki mi oluyor? dokuz yüz yetmiş iki oluyor. E bunların toplam devir sayısını istiyor. E dokuz yüz yetmiş iki, iki, e, son rakamlarından yola çıkacak olursak iki, beş daha yedi, altı daha on üç. Sonu üçlü olan iki tane var. Mecbur toplayacağız o zaman. dokuz yüz yetmiş iki, iki yüz on altı ve yüz otuz beş. on üç, e, on, on bir, on iki, değil mi? on bir, on iki ne yapıyor? on üç. bin üç yüz yirmi üç yapıyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Bence buna da bir işaret koyalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.